Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle başlangıç paketi siparişi oluşturacağız. Farmasi.com.tr'den TC kimlik numarası ve şifremle giriş yaptım. Önümüze çıkan sayfa duyurular sayfası. Burada ay içerisindeki kampanyalar, duyurular bölümünden bakabiliyoruz. Menüden işlemler ve hızlı satın ala geliyorum. Başlangıç paketlerimizin kodu olmadığı için sepete herhangi bir ürün eklemek zorundayız. Ben katalogdan aldığım ürün kodunu buraya giriyorum. Gördüğünüz gibi çok amaçlı temizleyiciyi ürünleri sepete ekle diyerek ekliyorum. Sepete git diyorum. Başlangıç paketlerimiz hemen karşımıza çıkıyor. 4 tane başlangıç paketimiz var. Bunlardan hangisini istiyorsak sepetimize ekliyoruz. Sepete eklediğim ürünleri görüyorum. İlk eklediğim ürünü sepetimden çıkarıyorum. Çünkü başlangıç paketini görmek için eklemiştim. Doktor Cevdet Tuna kitabı ve Ekim kataloğunu da sepetimden çıkaracağım. Başlangıç paketi alınca içerisinde Doktor Cevdet Tuna kitabı, siparişi girdiğiniz aya ait katalog ve bir sonraki ayın kataloğu ücretsiz olarak geliyor. Devam et diyorum. Hediyelerimiz gördüğünüz gibi hemen karşımıza çıktı. Burası ikinci sayfa. Sipariş verirken buradan istersek bulunduğumuz ay ve bir sonraki aya ait kataloğu ister tekli ister çoklu olarak sepetimize ekleyebiliriz. Ve aşağı inince Eylül fırsatları karşımıza çıkıyor. Eylül fırsatları bu ay içerisinde girişimcilere özel yapılan kampanyaların bulunduğu sayfa. Buradan istediğimiz ürünü bir adete çıkararak sepetimize ekleyebiliriz. Ben istemediğim için eklemiyorum. Ürünleri ekle ve devam et diyorum. Burası adres seçtiğimiz sayfa. Geçerli adresinizi seçecekseniz direkt bu adresi kullanıyorsunuz. Yeni adres eklemek isterseniz de yeni adres tanımlayı tıklayarak buradan yeni bir adres oluşturabilirsiniz. Ben geçerli adresimi kullanıyorum. Ve kargo sayfası. 3 tane anlaşmalı kargomuz var. Aras Kargo, Yurtiçi Kargo ve PTT Kargo. PTT Kargo'da kapıda ödeme seçeneği yoktur. Eğer kapıda ödeme yapacaksanız Aras ya da Yurtiçi Kargo'yu seçmeniz gerekiyor. Ben de Yurtiçi Kargo'yu seçiyorum.
Burası siparişi onaylayacağımız sayfa. Aşağı iniyorum ve siparişimi kontrol ediyorum. 74,99 başlangıç paketi, kitap ve kataloglar. Aşağıya doğru inince ödeme bölümüne geçmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi kredi kartı ve kapıda ödeme seçenekleri mevcut. Kredi kartına banka kartıyla da işlem yapabiliyorsunuz. Kapıda ödemeyi seçiyorum. Sözleşme koşullarını kabul tıkladıktan sonra siparişi onayla çıkıyor. Buna bastık mı siparişimizi oluşturmuş oluyoruz. Eğer kredi kartıyla almak istiyorsanız da kredi kartını seçtikten sonra kart bilgilerinizi girerek yine aynı şekilde siparişinizi onaylayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.